Uzun bir aradan sonra herkese selam arkadaşlar. Yeni düldülümüz hayırlı olsun diyelim. Uzun bir süredir, yaklaşık altı aydır video çekemiyorum. Bırakın video çekmeyi, motoru bile neredeyse zor biniyorum. Ayda bir sefer, iki sefer. Şimdi şehir içinde binmek için böyle bir motor aldım. İkinci el iki bin on iki model S Y M Fiddle iki yüz yirmi beşlik. Benim aldığımda dokuz bin üç yüzlerdeydi. Şu an on bin beş yüz kilometrede. Kilometresi orijinal. Şöyle bir kışın kullanmak için G P Composite'den uzun tur camı aldım. Yazın muhtemelen onu sökerim. Bu da Suzuki için, V-Strom için almış olduğum ön cam. Maalesef Aralık'tan beri Türkiye'de bunu bulamıyorum. En son distribütörünü aradım. Özen motoru bana iki buçuk ay sonra getireceğini söyledi. Ben de internetten eBay'dan siparişini verdim. yirmi günde Türkiye'ye geldi. Fiyata hiç girmiyorum. Fiyat Türkiye'dekiyle aynı. Bu arada neler yapıyorum biraz muhabbet ederim. Video çekmeyi de unutmuşuz arkadaş. beş altı aydır çalışıyorum. Maalesef yoğun şekilde çalışıyorum. O yüzden video çekemiyorum. on altı Nisan'da Afyon'a zafer sürüşüne gittim. Onun videosunu maalesef çekemedim. Sebebi motosikletimin arka dişlisi rulman dağıttı. Mecburen otelde yattık. Nakliyeyle geri tekrar İzmir'e geldim. Rulmanı, keçeleri vesaire hepsini değiştirdim. Sökülmüşken arka teker rulmanlarını da sök değiştireyim istedim. Sökülmüşken onlar da değişti. Keçeleriyle birlikte tabi. Üzerinde hala Afyon'un şeyi var, tozu var. Çamur yağmıştı orada. Şimdi gidip bir yıkayacağım motoru. Hem de ön camını değiştireceğim. Sonra biraz turlayayım, özledim. Evet, Afyon'u on altı Nisan'da gittik, çekemedik. yirmi üç Nisan'da da fuara gittim. Arabayla gittiğim için onun da videosunu çekmedim. Fuarda video çekme gereksinimi duymadım. Çünkü milyonlarca video var fuarla alakalı. Yani milyonlarca biraz abartı ama binlerce video var. O yüzden pek girmedim o işlere. Zaten aradığımı da bulamadım. Motosiklet için gitmedim ben. Yani motosikletten ziyade ekipman bakmaya gittim. Ekipman da istediğimi bulamadım orada. Motomax bile Sena ve Four Riders getirmiş. Four Riders'ın ayakkabıları sadece, Sena'nın da kaskları, interkomu vardı. Mecburen fuardan erken çıktım ve Kadıköy'e, Hasanpaşa'ya Motomax'ın mağazasına gittim. Bu arada eldiveni takmayı unutmuşuz arkadaşlar. Şu eldivenleri takayım. Fuarda maalesef beklediğim şeyi bulamadım ekipmanlar açısından diyordum. Biz de Kadıköy'e gittik. Kadıköy'den ekipmanlarımızı dizdik. Bot, formanın botunu aldım. Güzel kaliteli yazlık mont aldım. Yazlık montum vardı ama iki sene olmuştu. Siyah almıştık. Hem rahatsız ediyordu siyah, güneş çekiyordu yazın. Hem de artık rengi solduğu için şöyle açık renk bir mont aldım. Klim'in. Eldivenler çok hoşuma gitti. Çok rahat. Yazlık Knox'un ve bir de Scorpion'un Exo bin dört yüz Air modelini aldım. R bir alacaktım fakat Motomax'ta çalışan arkadaşın yönlendirmesiyle dik sürüşlerde bin dört yüz daha iyi olacağını söyledi. bin dört yüzü aldım. Test aşaması, bütün ekipmanları ilk defa giyiyorum. Şimdi depoya diğer Suzuki'nin yanına geçeceğim. Suzuki bir bıcı bıcı yapacağız. Temizleyip yağlayacağım. Sonra ön camı değiştireceğim. Ondan sonra da biraz gazlarım.
Bayağı özledim motorumu. Sizleri de özledim arkadaşlar. beş altı aydır video atamıyorum kanala. Bu arada istatistikler de hiç iç açıcı değil arkadaşlar. Yani ekrana koyarım ama en son baktığımda videoları izleyenlerin yüzde doksanından fazlası kanala ne yapmamış bilin bakalım. Abone olmamış. Evet, yüzde doksanın üzerinde izleyenlerin yüzde doksanından fazlası kanala abone olmamış. Sizden ricam, dalgınlığınıza gelmiş olabilir. Hemen videoyu bir durdurun. Alttan bakın bakalım kanala abone olmuş musunuz? Videolar ana ekrana düşüyor olabilir ama abone olmamışsanız destek olmamışsınız demektir. Destek için abone olmanız, bildirimleri de açarsanız tabii yeni videolardan anında haberdar olursunuz. Artık e, sezon açıldı. Video olayları başlar gelir. İşler de bu aralar biraz hafifledi. Elimden geldiğince haftada bir tane video atmaya çalışacağım sizlere. Evet dostlar, depoda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şöyle bir kabasını döktüm. Zinciri temizledim. Tekrardan bir su tutacağım. Uzaktan tabii. İki kardeşi temizleyeceğiz. Sonra bir ön camı söktüm. Şu altını da güzelce yıkayıp sileyim. Sonra yeni camımızı montaj yapacağız. Hadi bakalım işe koyulalım. Evet arkadaşlar, güzelce köpükledik motorun her yerini. İkisini de şimdi kabasını döküp kurulamaya geçeceğiz. Kuruladıktan sonra motorda neler yapılması gerekiyor onların da videosunu çekeceğim. İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, yıkamamız bitti, kuruladık. Şimdi V D kırk ile yapmamız gereken işlemleri yapalım. Önce motorun kontak anahtarına pas tutmaması için az bir şey V D kırk sıkıyoruz. Sonra tuşların olduğu yere, tabi elinize önceden bez alırsanız daha iyi olur. Sonra peglere. Daha sonra detay temizlik yapacağım arkadaşlar burası için. Şimdi hava karardı, fazla vaktimiz olmadığı için sadece dış görünüm temizliği yaptım. Birazdan zinciri de yağlayacağız. Evet, son olarak şurayı da yağlayalım.
Evet, işlem bu kadar. Artık zincirimizi yağlamaya geçebiliriz. Sakın sakın viteste zincir yağlamayın dostlar. Allah muhafaza. Bir anlık dalgınlıkla elinizi zincire sıkıştırabilirsiniz. Kaş yapayım derken göz çıkarmayalım lütfen. Zinciri önce bir kuruluyoruz. Su kalmasın. Tabi havamız olsa daha iyi olurdu ama hava makinemiz olmadığı için maalesef zincirimizi manuel kurulayacağız. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi yağlamaya geçebiliriz. Biraz zahmetli, yavaş yavaş yapıyoruz ama zincir sağlığı için önemli. İyice aralarına yağın girmesi gerekiyor. Tabi janta tekerleğe mümkün olduğu kadar sıçratmaya özen gösteriyoruz ama maalesef sıçrıyor. Evet, şimdi temizlik zamanı. Bir iki tur çevirelim. Evet arkadaşlar, motor kullanıma hazır. Şimdi sadece şu ön camı takalım ve yolumuza devam edelim. Bugünlük videonun burada sonuna gelelim. Bu ön cam olayını artık başka bir videoda çekeyim. Çünkü artık hava kararmak üzere. Bu kutu niye böyle dağınık derseniz, yurt dışından geldiği için tabii gümrükte incelemeye geçti. İncelemeden sonra dağıtmışlar. Büyük başka bir büyük kutunun içine koymuşlardı. Büyük kutuyu ben çıkarttım. Bunu böyle deli bağlar gibi bağladım. Geldim. Şimdi burada videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.